Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın Mahmut?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, sağ ol. Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum. Fatih'ten.
İstanbul'dan.
Hı hı.
Huriye'yi gördün.
Huriye Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Huriye Hanım, ben Cuma günü gördüm Zuhal Hanım.
Evet.
Biraz önce de bir çiçek mevzusu oldu ya.
Senden miydi çiçek?
Hayır, benden değil.
Yok, senden değil.
<laughs> Benden değil. Ya hayatımda ilk kez çiçek aldığını falan söyledi. Çok etkiledi bu durum beni. Yani bir bayan sonuçta hayatında ilk kez çiçek aldığını söylüyor.
Hmm.
Biraz ilginç geldi ve tanımak istedim. Onun saflığı, şeyliği gayet hoşuma gitti.
Hı hı.
O yüzden bir tanımak istedim, bir şans istemek istedim kendisinden. Hı hı.
Güzel, inşallah olur Huriye.
İnşallah.
Ben çok seçiciyim. Hiç sevgilim olmadığı için.
Güzel.
İşinizi sorabilir miyim?
Ben medikal firmam var kendime ait. Ameliyat malzemelerini falan satıyorum. Siz çalışmıyorsunuz galiba.
Yok, ben ev kızıyım.
Ev kızısınız.
Hı hı.
O da benim ilgimi çekti. Zaten hanımımı ben çalıştırmak istemiyorum. Tanımak istiyorum sizi. Bir fırsat verirseniz eğer. Sizi mutlu edebileceğimi düşünüyorum yani.
Sakin misiniz?
Ortalama diyelim. Çok sakin de sayılmam. Mantıklı hareket etmeyi severim. Yerine göre her şeyde. Siz nasıl bir kişiliğe sahipsiniz?
Ben çok sakin ama çok eğlenceli evde.
Özetle. Evet.
Şakayı çok seven.
Yemek yapmayı falan biliyorsunuzdur herhalde.
Evet, yemek yapmayı biliyorum. Ev kızı olduğum için zaten anneme sürekli ben hizmet ediyorum.
Hangi yöreye ait yemekleri yapıyorsunuz?
Ya bizim Çorum yöresine ait öyle çok ünlü şanlı bir şeyler yok da.
Evet. Evet.
Yani çoğu yemeği bilirim.
Yani mutfakta iyiyim diyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Peki. Ben de çünkü iştahım iyidir. Yani hanımımın da yemek yapması.
Ama çok seçici bir insanım. Yani zorum yani. Heyecandan da konuşamıyorum.
Konuşuruz.
Heyecanlı.
Peki.
Ailen gördü mü Huriye'yi Mahmut?
Ailem, ablam gördü sadece.
Ha ablan, ne diyor ablan?
Ablam gördü. Ablam da beğendi. Yani onun temizliğini falan, hoşluğunu, sadeliğini gördü.
Beğendi. Evet, evet.
Beğendi. Onların desteğiyle geldim zaten.
Peki biliyorsun, biliyorum yani biliyorsun dedim ama bilmiyor da olabilirsin. Annesiyle ilgili bir durumu var Huriye'nin, özel bir durumu var. Annesi biraz rahatsız. Dolayısıyla ben annemi bırakamam diyor.
Geçmiş olsun.
Anne de burada, Şerife abla. Kızının talibi geldi, ne diyeceksin?
Evet.
Evet, alalım yorumunu.
Evet.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'un neresinde oturuyorsun?
Fatih'te.
Cuma günü izleyince mi geldin? Yoksa
Evet, izledim. Ve düşündüm ya.
benim kriter, ben hani damat adayımı kendim seçmek istiyorum.
Buyurun.
Hani çaya beraber gitmek istiyorum. Ne bileyim işte. Her şeye çaya da beraber gitmek istiyorum.
Çaya beraber mi?
Hani konuşmanı için yani böyle.
Tanımak istiyor ya Zuhal abla.
Gidebiliriz, bir sıkıntı yok.
Huriye, çaya annen de geliyor.
Damat benim yanımda
Benim
Huriye Hanım,
durması lazım.
için sorun yok zaten.
Ben hasta olduğum için.
evet.
Herkes bulunur ama bir insanın ailesi asla bulunmaz.
Tabii ki
Doğru söylüyorsun.
Ben annemsiz, babamsız, ailemsiz.
herkesin ailesi kendisi için kutsaldır.
Gözümün bebeği yani.
Şimdi o başka bir şey dediğin tatlım,
Saygım var.
O beni bırakmak istemiyor yani kendi de tanımak.
kesinlikle. Çayda da mı bırakmak istemiyor?
Çayda da bırakmak istemiyorum Zuhal Hanım.
Yani tanımak istiyor ya damat adayını.
Ha çünkü benim kızım çok temiz.
Bunu söylemesi Zuhal Hanım iyi bir şey. Benim hoşuma gitti bu.
Şimdi daha da hiçbir erkek eli değmedi.
Yani benim için sıkıntı yok.
Çünkü hiçbir erkekle şey yapmadığım için.
Kimsenin arkadaşı olmadı.
Efendim.
Yalnız Mahmut şey diyor, benim için sıkıntı değil, hoşuma mı gitti dedin?
Hoşuma gitti. Yani annesiyle birlikte çıkması benim hoşuma gitti.
Öyle mi?
Yani bunda ben sıkıntı yaratmıyorum.
Damat adayımın yanımda durmasını da istiyorum. Yalnız kalamam. Ben sürekli hastayım. Bu sabah da hastaneden geldim hatta.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olasın.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Kocam kendine bakamıyor. Eşim, oğlum yanımda tabii ki.
Ben geçen gün bir şey söylemiştik ya biz.
Eşim de benden aciz yani. Ne diyeyim işte. Ben de rahatsızım yani.
Şimdi
Şimdi kısmet olursa teyzeciğim ilk önce ellerinizden öpüyorum.
teyzeciğim, teyzeciğim sana bir şey söylemek istiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kızın teyze
Bir saniye, bir durun, bir dinleyelim ya.
İlk önce ellerinizden öpüyorum. Kısmet olursa Huriye Hanım görüp mantığına yatıp beni kabul ederse ben sizle birlikte de konuşmak isterim. Sonuçta sizin de fikriniz önemlidir. Annesisiniz, annesi onun için önemli olduğunu söylüyor sizin için. Ben sizle de oturup konuşmak isterim. Yani benim için hiç sıkıntı yok.
Yani sinirli misin? Nasıl? Yani ben sinirli insan istemiyorum yani.
Sinirli misin diyor.
Yok, sakinim yani.
Durun ya, bir mülakat var şu an. Damat adayı ve kayınvalide adayı arasında. Buyurun bir saniye bir dinleyelim Şerife ablayı. Sinirli değil, başka sorun varsa.
Onu diyorum Zuhal Hanım.
Ne güzel gidiyordun ya.
Biraz rahatsız olduğum için yani.
Ya güzel soruyorsun.
Kusura bakmayın yani.
Yok, biz anlaşıyorduk onunla da.
Evet, giriyorlar araya, bir durun ya.
<laughs>
Sen kendi isteğinle mi geldin? Aile tarafın mı izledi kızımı falan?
Cuma günü ben ablamla izledim. Ablam dedi bu kıza gitmelisin dedi. Bu kız dedi iyi bir kız dedi yani. Buna git ve talip ol dedi. Onu bir tanı. Yani ondan bir şans iste dedi ve bu doğrultuda geldim. Ben de gördüm kendisini. Hoşuma gitti. Konuşmaları, hareketleri hoşuma gitti. Ben de çıktım geldim yani.
Evet, sen evlendin, boşandın, bir şeylik var mı arada? Hiç.
Evet, bir kısa süreli bir evlilik yaptım ben ama çocuk yok.
Şerife abla, başka talipler başka birilerine de geldiğinde senden yardım alabilir miyiz? Vallahi böyle soru soramıyorlar ha.
Tabii ki, tabii ki. O yüzden sordum Zuhal Hanım.
Buradakiler soramıyorlar.
O yüzden çayı söyledim.
Bravo.
O yüzden söyledim.
Bak işte şunları sorun. Bak takır takır bizimkiler Burcu ne şey ne? Efendime söyleyeyim yemek yapar mısın? Bak budur işte can alıcı sorular bunlar.
Evet.
Sorulması gereken şeyler bunlar. Ne oldu İbrahim?
Bir şey daha
Bir şey söyleyeceğim abla.
Söyle.
soracağım Zuhal Hanım.
Ha dur bitmedi. Söyle, söyle Şerife abla.
Yaşın kaç olabilir?
32.
Benim kızım küçük ama yaşın uygun göremedim, kusura bakma.
<laughs>
Estağfurullah. Teyze bir kızın görseydi ya.
Kararı da yapıştırıverdin.
Bir de tekler evlenmiş, boşanmışım. Benim kızım daha şunda da hiçbir erkek arkadaşı olmadı. Kız arkadaşı dahi olmadı.
Çok güzel bir şey zaten. O evet, güzel bir şey.
Yanımdan hiçbir zaman ayrılmadı. Çok ailesine sadık.
O zaman şimdi biz paravanı açmadan ben buradan direkt gidiyor muyum?
Dur bir saniye durun. Ha.
Siz karar veriyorsunuz ya, paravanı açmadan gidecek miyim ben şimdi?
Ha.
Yani
Açılacak mı paravan?
Yok, konuşma yapıyoruz şu anda.
şimdikten söyledim ki Zuhal Hanım.
Ay açmayalım mı paravanı?
Yani ne bileyim işte.
Yok gerek yok Zuhal abla yok.
Ne?
Yok yok gerek yok. Yaş olarak da şey...
Sen niye istemiyorsun?
Yok yaş olarak bir de bir ev, ben hiç evlenmemiş olması lazım ya. Yok.
12 yaş var aranızda.
Yok yok yok.
Ay yok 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 diyorsun.
Zuhal Hanım çiçeği o mu getirmiş tam anlamadım.
Yok çiçeği o getirmiş.
Yok çiçek Mahmut'tan değil. Bir talibi daha var belki ondandır.
Benden değil.
Evet.
Ben daha güzel çiçekler getirmek
Yani
Ben zaten dedim çok seçici bir insanım.
isterim ya.
Onun için yani ayrıntılı incelemem lazım.
Yani şimdi şöyle yapalım.
Açtırmıyor musunuz siz şimdi?
Şöyle, Zuhal Hanım pardon özür dilerim.
İşte şaşkınız Mahmut.
Paravan açılsın bence. Üçümüz konuşalım. İlk önce kızınız görsün. Üçümüz çaya çıkalım. Ben size bunu teklif ediyorum.
Hayır hayır şimdi öyle bir şey.
olumsuz olacağını bildiğim için hiç,
Huriye hayır diyor Mahmut.
Çok
Ha.
yani olumsuz olduğunu Zuhal Hanım bildiğim için o yüzden kararsız kaldım yani.
inat kesinlikle hayır.
Anne biliyor diyor olumsuz olacak. Huriye de yok yok diyor.
Çünkü aynı şeyi söyleyeceğimi bildiğim için baştan söylemek daha güzel olur yani.
Ben sizin her türlü kararınıza saygı duyuyorum. Onu bu arada söyleyeyim yani. Açılmasa da, paravan açılmasa da saygı duyarım. Yani sıkıntı yok.
Ben de teşekkür ederim.
Gerçi. Pes etmiyorum ben şu an.
Peki şöyle yapalım.
Hayır, iletişime geçmeye çalışıyorum, konuşmaya çalışıyorum şu anda.
Mahmut'cum vallahi seni tebrik ediyorum anlayışın ve saygından dolayı.
Ne demek Zuhal Hanım?
Ben üzüldüm. Dilerdim ki paramın açılsın ama şimdi sadece annesinin demesi de Huriye de istemiyorum diye katı bir dille deyince onun için ben yaşa takılmış bir de
Şimdi Huriye Hanım yaş konusundan mı istemedi yoksa
Hem yaş.
evlenip boşanmış olman.
evlilik konusu? Tamam.
Mahmut'cum şöyle yapalım. Seni ben şimdilik böyle arkadan uğurlayayım.
Hı?
Daha sonra dilersen seni locaya alacağım, tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Mahmut'cum bir alkış istiyorum.